Herkese selamlar dostlar. Bir süredir ılık ve yağışsız bir dönemin içindeyiz. Önümüzdeki günlerde de bu tip havalar görülecek. Şimdi Şubat ayının ilk yarısını kaybettik. İkinci yarısında bizi neler bekliyor bundan kısaca bahsedeceğim. Bakın gördüğünüz gibi yurdumuzun yüksek basınç etkisi altında kaldığını görebiliriz. Bakın bu e, turunculuklar yüksek basınç alanı, bu mavilikler de soğuk ve alçak basınç alanlarını temsil ediyor. Şimdi yurdumuzdaki yüksek basınç ne yapıyor? Havayı yere doğru basıyor. Yani bir ağırlık var. Bu yüzden de işte kirleticiler, egzoz gazından çıkan dumanlar, partiküller havada kalıyor ve e, yükselemiyor. Bu sefer havamız kirleniyor, nemleniyor, puslanıyor ve sisleniyor. Çünkü bunun en büyük sebebi yere çöken soğuk hava, üst tarafta ise ılıman bir hava demek. Yani bu yüksek basıncın üst tarafı ılık havayı temsil ediyor. Neden? Çünkü şu şekilde. Şimdi yere yerde soğuk hava olduğu için hava yükselemiyor. Yani yukarı doğru bir sirkülasyon yok. Ama yukarıda da ılıman bir hava olduğu için o da çökemiyor. Çünkü soğuk hava ağır, e, ılık yani sıcak havada hafif olduğu için yükselir. Ama bunlar tam tersi oldu mu, yerde soğuk hava kaldı mı havada bir e, yükselme görülmüyor. Bu yüzden de e, kirleticiler havada çok fazla, e, nem, sis, pus hadisesi özellikle sabah ve geceleri çok fazla görülüyor. Bu yüzden de havamız ağır ağır hareket ediyor. Şu anda görüntü bu şekilde. E, kuraklık da var, yağış da yok, temizleme yok. E, maalesef bir süre böyle bir kurak bir dönemin içinde kalmaya devam edeceğiz. Fakat ayın on sekizinde bir yağışlı sistem, bir soğuk cepheyle birlikte yağış geçişi görülebilir. Yani yukarıdaki bu enversiyon dediğimiz hadise sıcaklık terslemesi de diyoruz. Yani yer seviyesinin üst seviyeye oranla soğuk olması nedeniyle havamız kirli ve puslu gözüküyor. Peki önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Bu havalar devam edecek bu şekilde. Şimdi görsele şöyle göz atalım. Yukarıda İzlanda alçak basıncı, güneyimizde yani daha doğrusu Azor Adaları civarında Azor yüksek basıncı oluyor. Bunlar şu anda bölgelerinde çok güçlü. Bu yüzden de batı doğu akışı epey kuvvetli. Bu ne demek oluyor? Avrupa'nın ve ülkemiz civarında havaların ılık ve kurak geçtiğinin bir göstergesi. Daha çok böyle kuzey Avrupa'da ve Avrupa'nın orta kesimlerinde yağışlı günler görülüyor ama yine de oralarda ılıman gözüküyor. Şimdi bu ılıman dönem ne zaman sona erecek ya da böyle bir ihtimal var mı? Kış bitti mi? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Bakın ayın ilk başta on sekizinde e, bu alçak basınçların kuzeyden gelip geçtiğini görüyorsunuz. Bakın çok aktif ve güçlüler. Ama ayın on sekizinde ne oluyor?
Bu ayın on sekizinde gelen bir parça, biraz sonra göreceksiniz. Şuradan kopuyor ve e, kısa süreli böyle bir günlük bile olmayacak bir yağışlı hava gelip geçecek. Ayın on sekizinde daha çok Marmara, Ege ve iç bölgeleri kapsayacak. Bakın buradan geliyor ve gidiyor. Çok kısa süreli böyle bir gir çık yapacak gibi gözüküyor. Şimdi bu soğuk havalar gelecek mi? Kış bitti mi? Bundan bahsedelim. Ay ortasına, yani ay ortasından sonra havalarımız ılıman devam ediyor. Fakat ayın sonuna doğru, işte ayın yirmi üç ve yirmi dördünden sonra soğuk sinyaller gelmeye başladı. Şimdi bu soğuk sinyaller geliyor ama e, kesinlik olarak tabii daha vade uzun olduğu için net bir şey söyleyemiyoruz. Ama bir sinyal var, yani ay sonuna doğru bir soğuk hava olma ihtimali var. Ayrıca Mart ayı da şu an gözüktüğü gibi, e, yani şuradan gözüken şöyle Mart ayının da soğuk geçeceği yönünde bir takım belirtilerimiz var. Yani ay sonu biraz soğuk geçecek gibi gözüküyor. Şimdi bakın hemen e, anomali haritasına da bakalım. Bakın o dediğimiz batı doğu akışı ılıman yapıyor dedik ya, bakın Avrupa'nın tamamı, ülkemizin birçok noktasında hava sıcaklığı, hava sıcaklığı beş ila yedi derece üzerinde, ortalamanın beş ila yedi derece üzerinde, e, epey ılıman bir hava gözüküyor şu anda Avrupa ve ülkemiz çevresinde. Ayın yirmi dördü yani yirmi iki yirmi üçüne kadar bu şekilde devam ediyor. Sonrası belirsiz ama dediğimiz gibi bir soğuk sinyal var gibi duruyor dostlar. Şimdi şöyle yurdumuza da bakalım ne var ne yok. Şimdi o yağış sistemden bahsetmiştik ayın on sekizinde. Evet, gördüğünüz gibi soğuk cepheyle hızlı bir giriş yapacak. E, büyük bir ihtimal gök gürültülü sağanak yağışlara sebebiyet verecek gibi gözüküyor ama şu an gözüküyor. Çarşamba günü tekrar bunun detaylarına bakarız. Hemen böyle Marmara bölgesinden giriş yapıyor. Giriş yaptıktan sonra Ege'ye, bakın Ege'ye giriyor. Sonra da İç Anadolu ve e, daha doğuya gitmeden etkisini kaybediyor. Şimdi Marmara ve Ege bölgesinde gök gürültülü kuvvetli yağmurlar varken işte Bursa'da, Kütahya'da, Afyon'da, e, Uşak ve Ankara çevresinde kar yağışları da görülebilir ayın on sekizinde. Daha sonra da yurdumuzu terk ediyor. Antalya civarında da yağmurlar, e, yağmur olacak gibi duruyor. Ege ve Marmara'nın tamamında, İç Anadolu'da daha çok ağırlıklı kar şeklinde ayın on sekizinde. Akdeniz'in de batısında görülecek. Şimdi sıcaklık konusuna da bakalım. Sıcaklıklarımız e, dediğimiz gibi ay sonuna kadar böyle bahar değerinde ama sabah ve geceleri sis var, pus var, ayaz var, soğuk var. E, İç Anadolu'da aynı şekilde yine eksiler değer, e, yani eksili değerlerde olacak gece sıcaklıkları.
Onun dışında kuzey bölgelerimizde böyle hafif hafif gelip giden soğuklar dışında çok da soğuk bir hava şu an için ay sonuna kadar gözükmüyor. İç, iç, e, iç bölgelerimizde sıcaklıklar gündüz e, sekiz on derecelerde, yine Ege ve Akdeniz kıyılarında on dört on beş derecelerde, Marmara'da on iki on üç derecelerde, doğu bölgelerimizde yine soğuk bir hava, zaten oralar e, kış tadında olmaya devam ediyor. Ay sonuna kadar beklenti bu şekilde. Ay sonu ve Mart başında bir soğuk hava ihtimali var. Yani daha çok böyle ayın yirmi dört yirmi beşinden sonra e, ufak tefek ihtimaller var. Onun dışında da e, öncesinde soğuk bir beklenti yok. Ayın on sekizinde de bir ufak yağış geçişi olacak. Akabinde de tekrar böyle, e, yağışlı dönemin içine yavaş yavaş gireceğiz gibi gözüküyor. Şimdilik aktüel veriler bu şekilde, detaylara değineceğiz. Hoşça kalın.